Geçmiş olsun. Talihsiz bir olay yaşandı.
Evet.
Her iki taraf için de yani.
İnşallah bir daha böyle sıkıntılı günler yaşamayız.
Talihsiz. Tabii tabii olmaz. Yok, bu bir talihsizlik oldu. Ya inşallah böyle şeyler ne güreş camiası içerisinde ne güreşin içerisinde olmaz, olmayacaktır da. Bu bir talihsizlik yani.
Peki. Yeni sezon öncesi hepinize kolay gelsin.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Allah derman versin, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet, bir yanda Erdem, diğer tarafta Gökhan Gülfidan. Gökhan'ın diğer özelliği bir zamanlar İstanbul Gazi Osman Paşa Küçükköy'de başarıyla forma giymiş önemli futbolculardan biri. Bugün tabii çok önemli bir ortaklık yapıyorlar ama ortak yanlarından bir tanesi de içerideki düğünün gerçekten çok değerleri ve sahiplerinden birileri. Öncelikle seni bir tanıyalım.
Ben Erdem Gülfidan, İstanbul'da ikamet ediyoruz. Buraya Güngör Ekin'in düğünü için geldik. Güngör Ekin'i hem yeşil sahalara destekliyoruz, hem de böyle düğününde de yalnız bırakmadık. Aynı zamanda yakın akrabamız Güngör Ekin. Gayet mutluyuz, güzel bir akşam geçiriyoruz. Sizlerin özellikle burada olması bizi gerçekten onur etmiştir, memnun etmiştir. Tüm halkımızın size karşı olan sevgisini görüyorsunuz Mehmet Bey. Diyecek fazla söz bulamıyorum gerçekten.
Evet, güreşe dair aradınız, davet ettiniz.
Evet, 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 güreşe dair.
Bugün bu daveti gerçekleştirdik. Bu samimiyeti nasıl buluyorsunuz?
Ben gerçekten güreşe dair sizin telefonunuzu bularak aradım. Yani o kadar samimi ve sıcak geldiniz ki ben bu kadarını beklemiyordum, tahmin etmiyordum gerçekten. Tahmin ettiğimden çok daha sıcak ve samimisiniz. Bizlere ve herkese karşı belli zaten bu da yani. Halkın size karşı olan sempati, sevgisi ortada zaten, her şey gözüküyor. Karamürsel halkı gerçekten sizi ve güreşe dair gerçekten seviyor, destekliyor yani.
Evet, biz de başarılar diliyoruz size.
Sağ olun.
Gökhan, uzun zamandır futboldan uzaktasın. Neler yapıyorsun? Biraz bahseder misin?
Evet, futbol çok özlüyorum. Küçük halkını çok özlüyorum. Onlar beni çok seviyordu. Ben de onları çok seviyordum. Onları hepsini buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. İnşallah en kısa zamanda onlarla görüşmek isterim.
Evet, Güngör Ekin güzel bir düğünle artık dünya evine girdi. Bu geceyle ilgili görüşleri.
Burada olmanız bu gece çok büyük renk kattı. Bizi izleyenler, sizi izleyenler, herkes bu ana şahit oldu. Herkes bu mutluluğa tanık oldu. İnşallah bu yayınınız bu şekilde devam eder. Herkesin mutluluğunu herkese yansıtırsınız.
Peki, biz de sana spor yaşantısında olduğu gibi iş hayatında da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, güreşe dairden yeni sezon başlıyor ama Güngör Ekin bambaşka bir heyecanı. Yani artık dünya evine girmenin merhabasını dedi. Biz de genç çiftlere mutluluklar dileyeceğiz ama Güngör, tebrik ediyorum.
Çok sağ olun Mehmet abim.
Allah ömür boyu mesut bahtiyar etsin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun Mehmet abi.
Kutluyoruz Tek Rumeli TV ailesi olarak. Önce gelin hanıma sormak istiyorum. Çok önemli bir misyonu vizyona koyacaksınız. Yani bir baş pehlivanın eşi olarak artık siz er meydanlarına Güngör'ü hazırlayacaksınız. Öncelikle Tek Rumeli TV olarak, Tek Rumeli Televizyonu çalışanlar olarak sizi kutluyoruz. Peki neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. <laughs> İnşallah eşime destek çıkacağım.
Çok iyi bakacağız.
Evet, bundan sonra tabii artık bir kemer
Evet.
Yani.
getirmesini istiyoruz.
İnşallah. O yönden destek çıkacağıma emin olabilir <laughs> herkes.
Evet. Peki bu süreç içerisinde, düğün öncesinde de Tek Rumeli TV'de güreşe dair programında hep Güngör'ü ekranlara taşıdık. Ekranlarda seyretmek ve burada olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Eşimden gurur duyuyorum. İnşallah Allah da onu bugüne kadar yani getirmiş. İnşallah bundan sonra da altın kemeri getirir. Hepimizi mutlu eder.
Peki. Evet, heyecan dorukta. Güngör'cüğüm tekrar kutluyoruz.
Evet Mehmet abi. Çok sağ olun Mehmet abi.
Önce duygularını öğrenelim ve yeni sezon öncesi senden dileklerini alalım.
Evet. Öncelikle çok mutluyum tabii ki. Bu hayatımın en güzel günlerinden bir tanesi. Hayatımda en çok değer verdiğim, en sevdiğim insanla yan yanayım. Onunla hayatımı birleştiriyorum. O yüzden ayrı bir mutluluğum var. Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Tek Rumeli'ye çok teşekkür ediyorum. Bizi Er Meydanı'nda, yeşil sahalarda yalnız bırakmıyorsunuz hiçbir zaman. Her zaman yanımızdasınız, destekçimizsiniz. Burada da yanımızdasınız. Ayrıca çok teşekkür ederim. Ya sezonu burada açtık diyelim. <laughs> Haftaya güreşlerimiz başlıyor.
İnşallah ömür boyu mutlu olursunuz.
Yani çok sağ olun.
Başyazgırlardan Şükrü Kayabaş'ın çok kucak dolusu selamlarını getirdim.
Evet, telefonla görüştüm. Şükrü abime çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmayan arkadaşlarıma, güreşçi abilerime, büyüklerime, Mehmet abime size, <laughs> hepinize çok teşekkür ederim.
Evet, Sayın Taşçı'da bir geçmiş olsun. Büyük usta burada değil ama yüreği burada, ruhu burada.
Ustama da buradan geçmiş olsun diyorum. Yanındaydım. Ona da üzgünüz tabii ki. Yanımda olmasını çok isterdim ama biliyorum ki kalbi burada, ruhu burada.
Evet.
Ustama da buradan acil şifalar diyorum. Sevgi, saygılarımı iletiyorum.
Evet. O zaman şöyle yapalım mı? Pehlivanlarımızın inşallah bu yıl biliyorsun yeni düzenlemede kemeri alan evine getiriyor.
Evet.
Şöyle bir pehlivan birinciliği beraber gelin hanımla beraber güreşe dair.
Evet.
Evet, bir başka olur baş pehlivanların düğünü. Karamürsel'de Güngör Ekin, Ekin ailesinin bu mutlu gününü hep beraber biz de destekliyoruz efendim.
Evet, Yeni Karamürsel'in en değerli esnaflarından birisi de tabii Ayhan Altındeğer ve bir hanımefendi var. Ayşe Hanım yanımızda ama içeride düğün bütün ihtişamıyla devam ediyor. İnsanlar coşku içerisinde geleneksel oyunlarını da oynuyorlar ama Sayın Altındeğer'e sormak istiyorum. Güngör Ekin artık dünya evine giriyor bu akşam.
Evet.
Ama siz pehlivanları, Karamürsel'i, pehlivan yurdu, ocağı Karamürsel'i yakından tanıyan bir insan olarak neler söyleyeceksiniz bu düğünle alakalı?
Öncelikle Güngör kardeşimize mutluluklar diliyorum. Fakat bunu Haziran'dan sonra yapmış olsaydı biz bu sene Güngör Ekin'den kemer bekliyorduk. Ama tabii ki evlilik insanın ömrü hayatında bir sefer oluyor. Biz bunu kendi tercihi, biz bunu bu şekilde artık kemeri aldık gözüyle görüyoruz. İnşallah Allah nasip ederse kemerimizde ve bu mutluluğu da inşallah bu sene 2012'nin en güzel günü, yılı olmuş olmasını dileğinden mutluluklar diliyoruz.
Evet. Evet. Peki siz tabii etrafta çok değerli insanları her gün görüyorsunuz. Onlarla alışverişiniz oluyor. Pehlivanlar gerçekten Yeni Karamürsel'in ismini tüm Türkiye'ye duyuruyor. Bugün de bir pehlivan düğünündeyiz. Değerlendirmeniz nasıl, katılımı nasıl buluyorsunuz, coşkuyu nasıl buluyorsunuz?
Coşkumuz zaten bizim Boşnakların bir örf adeti var. Düğünlerde cemiyeti çok kalabalık olur. Ve bizim bir özelliğimiz var. Sola döneriz. Kasabı sola döneriz.
Evet.
Onun için evet sola döneriz.
Çok ilginç.
Katılım çok güzel oldu ve bir bahar havası. İnşallah tabii ki kır düğün olmuş olsaydı daha da güzel olurdu. Bu kalabalık daha güzel netleşirdi. Sizin görmüş olduğunuz içerideki sadece şu anda görünen diyelim ki 1500-2000 kişi ama dışarıda da bir 2000 kişi vardı. Onun için kır düğün olmuş olsaydı daha da güzel olurdu.
Evet.
Ama böyle bir Karamürsel'de inşallah önümüzdeki senelerde böyle bir yerimiz de dar olduğu için inşallah daha güzel salonlar da olur. Düğünlerimizde daha, pehlivanlarımız da daha güzel ortamlarda düğünlerini yaparlar inşallah.
Ortamlarda düğünlerini yaparlar. Evet.
Karamürsel'de bildiğiniz gibi pehlivanlarımız da meşhurdur. Önce tabii Aydın Demir, Ahmet Taşçı, Kadir Birlik ustamız. Tabii en büyük özelliğim de benim de hepsinin ustası olmam.
Evet.
Biliyorsunuz bizim üstümüzde de Levent Erdoğan Spor Kulübü.
Kulübümüz var.
Levent Erdoğan abimizin sağ olsun desteğinden Karamürsel bundan sonra daha da güzel, daha iyi İyi şekilde çalışır inşallah. Baş pehlivanlar inşallah kemeri bekliyoruz bu sene.
İnşallah. Tabii bunlar çok güzel açıklamalar. Gerçekten Levent Erdoğan Spor Kulübü biliyorsunuz efsane, yaşayan efsane başpehlivan Ahmet Taşçı'nın da çok büyük emekleri var. Şu anda yanımızda bir hanımefendi var. Ayşe Hanım, sizi de şöyle alayım Ayhan abimin yanına.
Taksi girecek aldım.
Sizi bir tanıyalım önce.
Ben Ayşegül Kırcova. Karamürselli değilim, Karamürsel sakiniyim. Karamürsellerden çok Karamürsel'i seven bir insan gibi yaşıyorum. O huyumu da çok seviyorum. Televizyon izlemiyorum. Sadece tek Rumeli'yi izliyorum. Bizim televizyonumuz olduğu için ama daha çok Arnavutça, Makedonca eserlere yer verilmesini istiyorum. Eskiye yönelik çok çok güzel eserler var. Annelerimizden, babalarımızdan dinlediğimiz. Yani sadece Reco, Hatice falan değil, çok daha güzel eserler var. Onları lütfen bulup bizlere dinletin.
Peki o zaman bir kez daha ne istiyoruz? Biraz daha Arnavutça eserleri
Arnavutça, Makedonca, Boşnakça, yani bizim dilimizde. Biz birileri gibi ders olarak istemiyoruz. Biz sadece ana dilimizi unutmamak istiyoruz.
orijinalinde.
Bizden sonraki kuşaklar da bu dili devam etsinler diye. Benim annem babam 56 göçmeni ama ben Arnavutça biliyorum.
Evet.
Ama benim yeğenlerim falan bilmiyorlar bu dili.
Güreşe dairden bu akşam da çok güzel bir düğünle programın sonuna geldik. Bir yanda Esma, diğer tarafta Güngör ama soyadları Ekin. Ekin çiftine biz kucak dolusu mutluluklar diliyoruz. Güreşe dairden bu akşamlık da bu kadar. Haftaya yepyeni güzelliklerde görüşene dek hepinize iyi akşamlar efendim.